Evet. Gün o. Gerçi günüz kalmadı. Ama ben yeni uyandım. O yüzden şu anda hemen bir kısa reels shorts videosu pardon. Evet, şöyle hemen aklınızdaki kişiyle alakalı iki kart demeyelim de bir kart seçelim bakalım. Odaklanın güzelce şu karta. Bakalım neler söyleyecek bugün bize. Aklındaki kişi sana bugün ne söylemek isterdi? Şöyle bir dört kart alalım. Aklındaki kişide bir pişmanlık var. Hemen bakıyoruz. Allah senin belanı versin ya. Vallahi Allah senin belanı versin. Allah aşkına yine kılıç beşlisi çıktı. Aşkım bu kişi tilki gibi kurnaz ama niye böyle bilmiyorum. Yani böyle bir haksız kazanç çabasında. Tılsım şövalyesiyle sana aslında bir adım atmak istiyor ama biraz garantici davranmak istiyor. Yaptıklarımdan sonra acaba işte tekrar bir şeyler olur mu? Kılıç Kraliçesi ile birlikte temkinli ve akıllıca ilerleyeceğini söyleyebilirim ama iletişim halinde ama doğru kişinin sen olduğunu kupa onlusuyla birlikte şöyle gösterebilirim. Teşekkür ederim.